Yük işareti artı alınan sabit A küresi ile sabit B küresinin etkisi altında dengede kalan C küresi için C küresinin yük işareti eksi alındığında B küresinin yük işareti eksi veya C küresinin yük işareti artı alındığında B küresinin yük işaretinin yine eksi olması gerekir. Birinci ifade kesin doğru iken ikinci ifadenin doğruluğu hakkında kesin bir yorum yapılamaz. Eğer C küresinin yük işareti eksi alınırsa A küresinin C küresine uygulayacağı çekme kuvveti ile eksi yüklü B küresinin eksi yüklü C küresine uygulayacağı itme kuvvetinin büyüklük olarak eşit olması gerekir. Bu durumun sağlanabilmesi için C küresine daha uzak olan A küresinin yük miktarının B küresinin yük miktarından daha fazla olması gerekir. Üçüncü ifade de kesin doğru olup cevap 1 ve 3'tür.